Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel felah. Hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ madla'il fecr. Sadakallahul azîm. Ve gâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ gâl ev kemâ gâl. Cumamız mübarek olsun değerli kardeşlerim. Zaman hızla akıp giderken hüznü de sevinci de bir arada yaşıyoruz. Rabbimizin af ve mağfiretine, engin rahmetine susayan gönüllerimize bir lütuf olarak gelen şifa ayı Ramazan'ın son günlerine yaklaşıyoruz. Salgınla buruk geçen günlerimizde bir inşirah ve huzur vesilesi olacak Kadir Gecesi'ne ulaşmayı, kavuşmayı heyecanla bekliyoruz. Yarın inşallah Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz. Bizleri bugünlere ulaştıran Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Kadir Gecemiz şimdiden mübarek olsun. Aziz Müslümanlar, Cenab-ı Hak bütün insanlığı şirkin, zulmün ve cehaletin karanlıklarından İslam'ın aydınlığına eriştirmek ve ruhen olgunlaştırmak için Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Kur'an'la bağı güçlü olan her şeyin değerini yüceltmiş, onu okuyup anlama ve yaşama gayretinde olanın ömrüne bereket vaat etmiştir.
Kur'an'ın indirildiği ay on bir ayın sultanı, indirildiği gecede bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi olmuştur. Değerli müminler, Kadir Gecesi Yüce Rabbimizin yeryüzüne Esselam ismiyle tecelli ettiği, mümin gönüllere huzur ve esenlik vaat ettiği bir gecedir. Kadir Gecesi, lütuf ve izzeti, feyiz ve bereketi bol olan manevi bir fırsat gecesidir. Nitekim Cenab-ı Hak Kadir, Kadir suresinde şöyle buyurmaktadır. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir buyuruyor Rabbimiz Kadir suresinde. Aziz müminler, o halde geliniz Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi'nde hayat kitabımız Kur'an'la irtibatımızı tekrar gözden geçirelim. Yaratılmış, yaratılış gayemizi tefekkür edip, düşünüp Rabbimizle kulluk ahdimizi tazeleyelim. İbadet ve taatle, zikir ve tesbihle, tevbe ve istiğfarla bu mübarek geceyi ihya etmeye gayret gösterelim. Salgından ve her türlü maddi ve manevi hastalıktan şifa bulmak için Rabbimize yalvaralım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu gece yapılmasını tavsiye ettiği şu duayı dilimizden hiçbir zaman düşürmeyelim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de bağışla. Değerli kardeşlerim, pandemiyle mücadele de tam kapanma dönemini yaşıyoruz. Milletçe yaptığımız bu mücadelede elhamdülillah belli bir noktaya geldik. Bununla birlikte ilimizde ölüm vakalarının Türkiye ortalamasının iki katı olması maalesef hepimizi üzmekte. Bu kapsamda ailelerin ve apartman sakinlerinin tedbirlere uymaları, aile içi bulaşmaların azaltılması, temaslıların kendilerini gizlememeleri gerekmektedir. Ayrıca cumartesi günü kontrollü bir şekilde müsaade edilecek olan pazar alışverişlerine zorunlu olmadıkça çıkılmaması, Zorunlu hallerde aileyi temsilen sadece bir kişinin çıkması, kalabalık görüntüler oluşturulması, oluşturulmaması gerekmektedir. Tedbir, tevekkül ve dua ile bu sürecin selametle sonuçlanmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Kâle aleyhissalatu vesselam, Ettâibu minezemmi kemen lâ zembeleh. Estağfirullahel azim ve etûbü ileyh. Ve es'elullâhe li ve lekum tevfik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.